Merhaba sevgili çocuklar, ben Sıdıka Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri dersinde İnsan ve Çevre ünitesini işleyeceğiz. Size çevre nedir diye sorsam hemen hepiniz canlı ve cansız varlıkların bir arada yaşadığı yer dersiniz. Peki nasıl oluyor da insanlar çevreyi, çevre de insanları etkiliyor? Etrafımızdaki kaynakları en çok kullandığımız şu son günlerde acaba nasıl birer tüketiciyiz? İnsan nüfusundaki hızlı artış nedeniyle etrafımıza baktığınızda birçok bina yapıldığını görüyoruz. Bu binaların bir kısmı biz insanların barınma ihtiyacını karşılarken bir kısmı da eğlence, sağlık gibi ihtiyaçlarımızı karşılar. İnsanların eğlence, barınma, sağlık ihtiyaçlarının artması beraberinde besin, su ve enerjiye ihtiyacını da arttırmıştır. Şu an yaşadığımız lüks apartmanların yerinde bir zamanlar üretim yapılan tarlaların olduğunu biliyor muydunuz? Denizlerin, göllerin kirlenmesi nedeniyle balıkların azaldığını, fosil yakıtlara olan ihtiyacın doğayı kirlettiğini, kaynaklarımızı tükettiğini hiç düşündünüz mü? Peki biz insanlar olarak kaynakları tüketirken ihtiyacımız olan besinleri nerelerden sağlıyoruz? Evde, okulda, fabrikalarda, şehirlerde, hastanelerde enerji ihtiyacını nasıl karşılıyoruz? Bu kaynakları nasıl kullanıyoruz? Kullanırken bizden sonraki nesilleri de düşünüyor muyuz? Hadi hep birlikte bilinçli bir tüketici nasıl olur sorusunun cevabını verelim. Etrafımıza baktığımızda insanlar, bitkiler, hayvanlar, evler, yollar, hastaneler, parklar, ormanlar, okullar, alışveriş merkezleri görürüz. İşte yaşadığımız bu çevredeki canlı ve cansız varlıkların bir arada yaşadığı yere çevre diyoruz. Ve biz insanlar yaşamımızı devam ettirebilmek için birçok varlıkla etkileşim halindeyiz. Temel ihtiyacımızı karşılayabilmek için neydi bu temel ihtiyaçlarımız? Beslenme, barınma ve giyinme. Etrafımızdaki su, besin, elektrik kaynaklarını kullanırız. Bizler beslenmek için suya, toprağa, hayvansal ürünlere ihtiyaç duyarız. Bilim insanlarının yaptığı araştırma sonuçlarına göre şu an için yaşanabilir kaynakların bulunduğu tek gezegenin üzerinde yaşadığımız dünya olduğunun farkında ve bilincinde olmalıyız. Bakıldığında sınırsızmış gibi görünen bu kıymetli kaynakları bilinçli ve tasarruflu kullanmalı, bizden sonraki nesillere de yaşanabilir bir dünya bırakmalıyız. Dünya üzerinde hızlıca artan nüfus elimizdeki besin, su, enerjiye olan ihtiyacı arttırmış, bu kaynakların önemini bir kez daha anlamamızı sağlamıştır.
Peki biz insanlar olarak neler yapmalıyız? Canlıların ihtiyacı olan besin, su, enerji kaynaklarını kullanırken tasarrufa önem vermeliyiz. iki. Üretim yapılan toprak ve su kaynaklarını kirletmemeliyiz. Çevre bilincini ailede aşılamalı, okullarda bu bilinci desteklemeliyiz. Çevremiz için projeler üretmeli, üretilen bu projeleri hayata geçirmeliyiz. Örneğin okullarımızda geri dönüşüm, sıfır atık, besin israfı gibi projeler desteklenmektedir. Tabii ki alışveriş yapacağız. Tasarruf demek almamak değil, yeteri kadar almak demektir. Ama ürünlerimizi alırken de ambalajının çevre dostu olmasına, reklamı yapılan her ürünü almamaya, önce sağlık diyerek aldığımız ürünlerin içeriklerini okumaya, alışveriş için liste yapmaya ve tabii ki bu listeye uymaya özen göstermeyi unutmamalıyız. Gelelim bizler bu kaynakları tasarruflu kullanmazsak ne olur? Artan nüfusun kaynaklara olan ihtiyacı da beraberinde arttırdığını öğrenmiştik. Hadi hatırlayalım bir. Neydi bu ihtiyaçlarımız? Besin, su ve enerjiye ihtiyacı var tüm insanların, tüm canlıların. Peki bizler bu besini nereden, hangi kaynaklardan sağlıyoruz? Su, toprak ve hayvansal ürünlerden besin ihtiyacımızı karşılıyoruz. Aynı zamanda artan nüfus beraberinde ev ihtiyacını da getirmiştir. Dolayısıyla biz insanların ihtiyaçları karşılanırken farkında olmadan çevreye zarar veriyoruz. Burada yaşayan birçok bitki ve hayvanın yuvasını, yani barındığı evlerini ve besin alanlarını yok ediyoruz. Kısaca nesillerini tüketiyoruz. Bu dünya üzerinde nasıl ki biz insanların yaşama hakkı varsa diğer tüm canlıların da beslenme, barınma ve yaşama hakları olduğunu unutmamalıyız. Doğaya ve barındığı diğer canlılara saygı göstermeliyiz. Kaynakların tüm canlıların ortak kullanım alanı olduğunu unutmamalıyız. Kaynaklarımızı tasarruflu kullanmalıyız. Peki Sıdıka öğretmenim, nasıl tasarruf yapalım? Hangi kaynaklardan tasarruf yapalım? En başta enerji. Gelişen teknolojiyle evlerimizde birçok teknolojik cihaz kullanıyoruz. Bu yüzden de enerjiye olan ihtiyaç oldukça fazla. Ancak elektriği üretmek öyle göründüğü kadar da kolay bir iş değil. Oldukça da masraflı. Tam da bu sebeplerden evlerimizdeki tüm elektrik enerjisi kaynaklarını tasarruflu kullanmaya özen gösterelim.
İnsanlar kaynak tasarrufu yapmaya önce kendi evinden başlamalı. Mesela bir. Hepimiz günlük hayatımızda duş alıyoruz, değil mi? Acaba hiç düşündük mü saçlarımızı kuruturken ne kadar elektrik enerjisi harcıyoruz? Neyse ki bazı insanlar düşünmüş ve bizi bu konuda da aydınlatmışlar. Hadi bir göz atalım. on dakika çalışan bir fön makinesinin tam tamına üç saat yanan bir lambaya eşdeğer bir elektrik enerjisi tükettiğini biliyor muydunuz? Peki ne yapalım? Saçlarımızı önce havlu ile kurulayalım, sonra fön makinesiyle kurutalım. iki. Evlerimizde mum, gaz lambası kullanmayı bırakalı çok uzun zaman oldu. Edison ampulü icat etti ve insanoğlu aydınlığa kavuştu. Kaynaklarımızın korunması için bizler gelişen teknolojinin son ürünleri olan tasarruflu ampulleri tercih etmeliyiz. Böylece hem aile bütçemiz hem de ülke ekonomimiz kalkınacaktır. üç. Günümüzde artık tel dolaplarda, serin yerlerde de yiyeceklerimiz bozulmasın diye saklamıyoruz. Artık son model buzdolaplarımız var. Var ama onların da enerji tasarrufu yapanı var, yapmayanı var. Tabii ki tasarruf yapanları tercih etmeliyiz. Dolaplarımızın kapaklarını sık sık açıp kapatmamalıyız. Karşısına geçip öyle televizyon izler gibi de izlememeliyiz. Evlerimizde görünmez kahramanlarımız elektronik cihazlarımız var. Elektrik süpürgesi, çamaşır ve bulaşık makineleri, fırınlar, kahve ve çay makineleri. Yine bu cihazları alırken tercihimiz tasarruflu olanlardan olmalı. Peki nasıl anlayacağız tasarruf yaptıklarını? Ürünleri alırken kapaklarında genelde şöyle bir barkod görürüz. Bu barkodda yeşil olanlar tasarruf yapanlar, aşağı doğru inildikçe tasarruf, e, enerji tasarrufunun yapılmadığını, azaldığını görmekteyiz. Yani bizler A sınıfı enerji ürünlerin, A sınıfı enerji tasarruf yapan ürünleri tercih etmeli, E sınıfından kaçınmalıyız. Kullanmıyorsak kapatalım. Evlerimizde kullandığımız bilgisayar, televizyon, yazıcı bekleme modunda da enerji tüketmeye devam eder. İşimiz bittiğinde düğmelerinden kapatmalıyız. Temizlik ve bakım. Cihazlarımızın temizlik ve bakımlarını aksatmamalıyız. Mesela evimizi süpüren kahraban elektrik süpürgesi. Toz torbası dolduğunda görevini yapamaz. Boş elektrik harcar. Zamanında torbalarını değiştirmeliyiz.
Enerji tamam, peki ya su? Hepimiz biliyoruz ki su tüm canlılar için yaşam kaynağıdır. Yine geldik artan nüfusa. İnsan sayısının artması haliyle bu vazgeçilmez kaynağa olan ihtiyacı da arttırmıştır. Ancak biz insanlar bu hayat kaynağını gerektiği kadar verimli ve bilinçli kullanıyor muyuz? Bizlerin su kaynaklarını bilinçsiz kullanması nelere neden oluyor? Hadi hep beraber sayalım. Su kaynaklarının sınırlı hale gelmesine sebep oluyor. Bu bir. İki, buralarda yaşayan canlıların evleri doğal olarak su altı. Bizlerin suya attığı plastik atıklar, fabrikaların üretim atıkları, deterjan ve yağların suya dökülmesi, tankerlerden sızan petrol doğal ortamı kirletmekte ve buradaki canlı hayatını da yok etmektedir. Peki ne yapalım? Tasarrufa önce evimizden başlamalıyız. Örneğin sabah uyandık, elimizi yüzümüzü yıkadık, kahvaltı yaptık, dişlerimizi fırçaladık. Bu işler için hep suyu kullandık. Fakat suyu sürekli açık halde bırakmamalıyız. Akıtan muslukları, sifonları onarmalıyız. Duş alırken suyun altında uzun saatler harcamamalıyız. Okullarda, sitelerde, evlerimizde yağmur sularını toplayıp biriktirebilir, daha sonra bu suları bahçe ve bitkilerimizi sulamada kullanabiliriz. beş. Sıcak su üreten cihazlarımızın ter- termostat ayarlarının yüksek olmamasına özen göstermeliyiz. altı. Haşladığımız sebzelerin sularını çorbalarımızda kullanmak üzere lezzetli sebze sularına dönüştürebiliriz. Ve geldik kişisel araçlarımıza. Kişisel araçlarımızı hortumla değil, kovaya koyduğumuz suyla yıkamalıyız. Toplumun en küçük parçası olan bir ailenin su giderinin ne kadar olduğuna hadi birlikte göz atalım. Ortalama dört kişilik bir aile günde sadece amacının dışında bir sifon kullansa on altı ton. Saniyede bir damla akıtan bir musluk yılda bir ton. Sebze ve meyveleri akan suyun altında yıkayan bir aile tam on sekiz ton suyu boşa harcamaktadır. Yaşamın devamlılığını sağlamada sadece su yeterli mi? Ya besinler? Temel bir ihtiyaç olan beslenme, işlerimizi yapabilmek, ener-, işlerimizi yapabilecek enerjiyi sağlamada, sağlığımızı korumada oldukça önemlidir. Peki yaşam için bu kadar gerekli olan bir ihtiyaçtan nasıl tasarruf ederiz? bir. En önemlisi ihtiyacımız kadar almalıyız. iki. Alacaklarımızın listesini mutlaka yapmalıyız. üç. Bozulma tarihi yakın olan ürünlerden fazlaca almamalıyız. dört. Aldığımız ürünleri uygun koşullarda saklamalıyız. beş. Reklamların bizi etkilemesine asla izin vermemeliyiz. Reklamı yapılan her ürünü almamalıyız.
Ülkemizde en çok tüketilen besin maddesinin ekmek olduğunu biliyoruz. Bunun yanında çöplere atılan milyonlarca ekmek olduğunu biliyor musunuz? Sadece ekmeklerin çöpe atılması önlendiğinde bir yılda yaklaşık on iki milyon insanın aç kalmasını da önlemiş oluyoruz. Evlerimizde ne yapmalıyız? Fazlaca alınmış ve bayatlayan ekmeklerimizi çöpe atmak yerine köftelerin içine koyabiliriz. Ekmek tatlısı yapabiliriz. Kahvaltıda yumurtalı ekmek yapıp afiyetle yiyebiliriz. Sadece besin, su ve enerji kaynaklarından değil, istersek hemen hemen her şeyden tasarruf yapabiliriz. Örneğin mutfakta kullandığımız rulo havlularımız bittiğinde çöpe atmak yerine kukla, robot, dürbün yapıp değerlendirebiliriz. Küçükken çor- çorbalarımız, çoraplarımız, küçülen çoraplarımızdan kuklalar yapabiliriz. Artan kumaşları birleştirip yatak örtüsüne dönüştürebilir. Kullanılmayan her türlü eşyayı ihtiyaç sahipleriyle paylaşabiliriz. Yeter ki isteyelim. Hayal etmenin sınırı yok. Sadece besin, su ve enerji kaynaklarından değil, istersek hemen hemen her şeyden tasarruf yapabiliriz. Örneğin, mutfakta kullandığımız rulo havlular bittiğinde çöpe atmak yerine kukla, robot ve dürbün yapıp değerlendirebiliriz. Küçülen çoraplarımızdan kuklalar yapabiliriz. Artan kumaşları birleştirip yatak örtüsüne dönüştürebiliriz. Kullanılmayan her türlü eşyayı ihtiyaç sahipleriyle paylaşabiliriz. Yeter ki isteyelim. Hayal etmenin sınırı yok. Konu anlatımımız bitti. Hadi pekiştirme çalışmalarına geçelim. Merhaba sevgili çocuklar, ben Sıdıka Öğretmen. Bugün sizlerle İnsan ve Çevre Ünitesi'nin konu öğrenme kılavuzuna devam ediyoruz. Kaynakların önemi. Bütün canlıların havaya, suya, besine, barınağa ihtiyacı vardır. Canlılar ihtiyaçları olan besini, suyu ve havayı yaşadıkları ortamdan karşılar. Çevre, insan ve diğer tüm canlıların etkileşim içinde bulunduğu ortamdır. Çevremizde oluşan en küçük bir değişiklik ya da bozulma bizleri de etkiler.
Örneğin sabah okulumuza geldiğimizde okulumuzun tertemiz olduğunu görürüz. Okuldan çıkarken sınıfımıza dönüp şöyle bir baktığımızda ise sabahki temiz sınıf halini göremeyiz. Bunun nedeni birçok maddeyi çöpe ve bulunduğumuz çevreye atmamızdır. Bu tür bir kirliliğin evimizde veya çevremizde her gün olduğunu düşünelim. Bunlar çevre kirliliğine neden olmaktadır. Her an etkileşimde bulunduğumuz çevre zaman içerisinde kirlenmekte ve çevre kirliliği oluşmaktadır. Çevre kirliliğinin ana kaynağı insanın ta kendisidir. İnsanların üretim, tüketim faaliyetleri sırasında ortaya çıkardığı sanayi atıkları havayı, suyu ve toprağı kirletmektedir. Ne yazık ki bunun doğal sonuçları olarak da canlıların doğal ortamları yok olmakta, toprakta ve suda yaşayan canlıların yaşamsal faaliyetleri zarara uğramakta, canlıların nesilleri tükenmekte, kullanılabilir su kaynakları azalmakta, ekilebilir topraklar azalmakta, üretim faaliyetleri yapılamamakta, artan nüfus nedeniyle enerjiye olan ihtiyaç her zamankinden fazla olmaktadır. Kaynaklarımız sınırsız değildir. Şimdi arkamıza bir yaslanalım. Hadi Nehir ile babaannesinin arasında yaşananlara bir bakalım. Nehir okuldan eve döndüğünde ona kapıyı babaannesi açtı. Elini yüzünü yıkamak için hemen banyoya koşan Nehir tam da musluğu açtığı sırada arkadaşlarının kendisine seslendiğini duydu. Hemen pencereye koştu. Onu oyuna davet eden arkadaşlarına birazdan geleceğini söyledi. Banyoya geri döndüğünde musluğu açık bıraktığını fark etti. Musluğu kapatır kapatmaz babaannesinin yaptığı kurabiyeleri tatmak için heyecanla mutfak masasına yerleşti. Babaannesiyle birlikte kurabiyeleri afiyetle yerken birden açık bıraktığı musluk ve boşa akan su geldi aklına. O gün okulda öğretmenleri canlıların yaşamı için gerekli kaynakları anlatmıştı. Sınıfta işledikleri konuyu babaannesiyle paylaştı. Öğretmenleri, yaşamımız için en temel besin kaynağı sudur. Vücudumuzun sağlıklı çalışabilmesi için suya ihtiyacı vardır demişti. Artan nüfus ve çevre kirliliği sonucu su kaynaklarının azaldığını, önlem alınmazsa susuzluk tehlikesi olabileceğini de söylemişti. Babaannesi Nehir'in anlattıklarını dikkatlice dinledi, başını okşarken açık kalan musluğu fark edip kapattığı için ona teşekkür etti. Nehir, yaşamımız için en temel kaynakların azalmaması için neler yapabileceğini düşündü. Okula gidip arkadaşları ile kaynakları koruma için planlamaya koyuldu. Yaşamın en önemli kaynağı sudur.
Vücudumuzdaki sistemlerin çalışabilmesi için su hayati bir önem taşır. Organlarımızın çalışması ve zehirli maddelerin atılmasını sağlar. Suyun doğada bir döngü içinde olması bitmeyecek bir kaynak olduğunu düşündürür. Oysa ki yeryüzündeki su kaynaklarının çok az bir kısmı içilebilir ve kullanılabilir özelliktedir. Okyanus ve denizlerdeki sular tuzlu olduğu için içilebilir bir nitelikte değildir. Dünyanın pek çok yerinde hızlı nüfus artışı, suyun kirlenmesi, küresel ısınma ve bilinçsiz tüketim önemli bir sorundur. Bu sorunlardan dolayı kaynakları hızlı bir biçimde azalmaktadır. Ne yazık ki dünyanın en büyük sorunu çok yakın bir gelecekte su sorunu olacaktır. Canlıların yaşamları için gerekli olan diğer bir kaynak da besin. Besinlerimizi suyun yanında topraktan da sağlamaktayız. Fakat günümüzde artan nüfusun barınma ihtiyacını karşılamak için verimli tarım alanlarının binalarla doldurulması, orman arazilerinin tahrip edilmesi, toprak üzerine bırakılan çöpler, fabrika atıkları gibi pek çok olumsuzluk toprağı kirletmektedir. Toprak kirliliği üzerinde yaşayan bütün canlıları olumsuz etkiler. Toprak kirliliğinin en önemli etkisi toprağı kirleten maddelerin üzerindeki tarım ürünlerine geçmesi ve bu besini tüketen başta insanlar olmak üzere diğer canlıların da hasta olmasıdır. Toprakta kullanılan çeşitli tarım ilaçları insan vücuduna geçerek birikmekte. Bu biriken maddeler zamanla insan sağlığını olumsuz etkilemektedir. Zehirlenmeler, zeka bozuklukları ve alerji gibi pek çok rahatsızlığa sebep olmaktadır. Su kaynakları gibi besin kaynaklarımızı da dengeli ve dikkatli kullanmazsak ileride açlık gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. İnsan yaşamı için önemli olan bir diğer kaynak da elektrik enerjisidir. Modern yaşamın getirdiği yeniliklerden biri de evlerimizde kullandığımız teknolojik cihazlardır. Televizyon, bilgisayar, çamaşır ve bulaşık makinesi, buzdolabı gibi daha birçok ev aleti elektrik enerjisiyle çalışır. Ayrıca sağlık, eğitim, ulaşım, sanayi gibi birçok iş kolunda da elektrik enerjisinden yararlanırız. Bizim için bu kadar önemli olan bu enerjinin tüketim, üretimi oldukça masraflı bir iştir. Elektrik elde etmek için kullandığımız su, kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar tükenebilir kaynaklardır. Dolayısıyla bizler elektrik enerjisini tükettiğimiz zaman bu kaynakları da tüketmiş oluyoruz. Bu yüzden bilinçli bir tüketici olarak elektrik enerjisini kullanırken dikkatli olmalıyız. Böylece hem aile hem de ülke ekonomimize fayda sağlamış oluruz.
Gelecek nesillere daha temiz bir çevre ve de sürdürülebilir bir yaşam bırakmak için fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih etmeliyiz. Peki nedir bu yenilenebilir enerji kaynakları? Yenilenebilir enerji kaynakları güneş, rüzgar, su gibi kaynakları kullanarak enerjiyi üreten ve depolayan kaynaklardır. Örnek verecek olursak, evlerimizde kullandığımız güneş enerjileri, sokak, park ve bahçelerin aydınlatılmasında kullanılan lambalarda güneşten faydalanırız. Rüzgar gülleri ve dalga enerjisi de diğer yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Türkiye, dünya üzerinde bulunduğu konum ile yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya ve enerji üretmeye oldukça uygun bir ülkedir. Bizler geleceğin liderleri ve bilinçli tüketici olarak sürdürülebilir bir yaşam için yeşil enerji kaynaklarını tercih etmeli ve desteklemeliyiz. Atma, ayrıştır, geri dönüştür. Kullanılmış maddelerin tekrar ham madde olarak kullanılmasına geri dönüşüm denir. Peki neleri geri dönüştürebiliyoruz? Kağıt, plastik, metaller, cam, pil, yağ geri dönüşümü yapılan maddelerdir. Geri dönüşüm, kaynakların bilinçli tüketilmesi ve verimli kullan- kullanılması adına önemli adımlardan biridir. Geri dönüşümün yararları nelerdir? Enerji tasarrufu sağlar. iki. Ham madde ihtiyacı azalır. üç. Doğal kaynaklar korunmuş olur. dört. Çöp miktarı azalır. beş. Küresel ısınma engellenir. Peki, bilinçli bir tüketici olarak bizler ne yapalım? Kaynak kullanımında olduğu gibi önce evimizden başlayalım. Evlerimizde kullandığımız maddeleri ayrı ayrı biriktirerek geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Kullandığımız yağları çöpe, lavaboya atmamalıyız. Atık yağları bir kavanozda biriktirmeli ve ilgili kurumlara vermeliyiz. Biliyor musunuz? Ömrünü tamamlamış araba lastiklerinden park zemini yapıldığını, atık plastik ürünlerden dağcılar için sıcak tutan, tutan giysiler yapıldığını, pillerin içindeki ağır metaller ayrıldıktan sonra kalan dış yüzeyinin dönüştürülebildiğini, eskiyen kıyafetlerden yatak dolgusu malzemesi yapıldığını. Okullarımızda, sokaklarımızda gördüğümüz bu dön- geri dönüşüm kutularına ayrıştırdığımız ürünleri mutlaka atmalıyız. Böylece hem ülkemiz kalkınacak hem de gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmış olacağız.